Merhabalar arkadaşlar. Bugün size şirket nasıl açılır, ücretsiz bir şekilde nasıl açılır, vergi levhası nasıl alınır, bunları anlatmak istiyorum. Arkadaşların en çok istediği konulardan birisi şirket nasıl açılıyor? Online bir şekilde mi yoksa yüz yüze mi? Her iki şekilde de açılır ama online şekilde daha çok artıdasınız. Çünkü herhangi bir ücret ödemiyorsunuz ve beklediğiniz sadece 2 gün. 2 gün içerisinde şirketiniz açılmış oluyor. Hemen pratiğe geçelim. Nasıl yapıldığına geçelim. Play Store'a giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan Gelir İdaresi Başkanlığı'na tıklıyorsunuz. Burası vergi dairesidir arkadaşlar. Bunu indiriyorsunuz. Uygulama şu. İndiriyorsunuz. Aç diyorum ben. Kullanıcı girişi diyorsunuz. E-Devlet şifresiyle giriş diyorsunuz. Şimdi burada arkadaşlar bildiğiniz E-Devlet'le TC'nizi ve şifrenizi giriyorsunuz. Ondan sonra yeni kayıt olduğunuzda zaten büyük ihtimal bu arkadaşlar açmadığı için yeni kayıt olacaklar. Şimdi yeni kayıt olduğunuzda onaylıyorum deyin. Direkt her şeyi onaylayın ve geçin. Tamam mı? Şimdi ben hemen şifreye giriyorum. Buraları sansürleyeceğim arkadaşlar. Çünkü E-Devlet şifresi ve E-Devlet TC'si, daha doğrusu TC'ye girdiğim için. Hemen buradan geçiyorum burayı. 3 çizgiye tıklayacağız arkadaşlar. Şurada bir ekran şeyi var. Bakın buralar bu gibi yerde olması lazım. Zaten şirketiniz açıldığı zaman bakın şu aşağıda var ya. Burada göreceksiniz zaten. Diyeceksiniz ki artık mükellefiyet bilgilerim. Şirketiniz açılmış olacak. Buradan kontrol edebileceksiniz arkadaşlar. Şimdi ben şu şekilde göstereyim. Şimdi 3 çizgiye tıklayacaksınız. Buradan işlem başlat diyeceksiniz. Mükellefiyet işlemleri diyeceksiniz. İşe başlama bildirimi. Bakın az önce bir yer gösterdim size. Orada eski olduğu için, yani şahıs artık sen firma açtığında orası senin, orada görünen bölüm kişi değil de firmanın bölümü görecek. Yani şöyle söyleyeyim, nasıl? Şirketinizin bölümü görünecek orada. Ne demek istediğimi biraz sonra anlatacağım size net olarak. Şimdi burada adres yazacaksınız arkadaşlar. Bildiğiniz ev adresiniz olur, iş adresiniz olur. Herhangi bir adresi yazacaksınız ama adres doğru olacak. Şimdi buradan ben yazıyorum.
Burada numara seçiyorum. Herhangi bir numarayı seçiyorum. Şimdi kaydet diyorum arkadaşlar. Bu neden böyle oldu? Heh. Şimdi bir daha seçelim. Nerede bizim İstanbul? Evet. Bağcılar diyelim. Göztepe diyelim. Bunları rastgele sallıyorum şu an. Sorgula diyorum. Bunu seçiyorum. Bunu seçiyorum. Şu şekilde seçtim. Ve buraya kaydet kapat diyorum. Bakın buraya bir kod geldi. Bu kod adresinizin kodudur. Şu an ben rastgele girdiğim için rastgele bir kod geldi. Şimdi burada arkadaşlar faaliyet konusu bulun. Faaliyet konusu. Kuryelerin faaliyet konusu bildiğimiz gibi kuryedir. Şimdi bakın ben burada bir hataya düştüm. Siz düşmemeniz için size anlatıyorum. Dikkatli dinleyin. Şimdi bakın, plastik poşet, çöp torbası, çanta, torba, çuval, file sandık gibi bir şey yazıyor. Doğru mu? Şimdi buradakini seçerseniz arkadaşlar bunun daha geri dönüşü yok. Yani onu söyleyeyim. Yanlış işlem yaptığınız anda geri dönüşü unutun. Çünkü vergi memuru gelecek. Yani belki 3-4 ayınız gider. Çünkü gelmiyor. Memuru çağırıyorsunuz, memur gelmiyor. Bu gibi şeyler için. Gelmiyor yani. Burada yapacağınız şey kurye faaliyetleri. Yanlış yapmamanız için anlatıyorum. Sadece bakın şuradaki, eğer ki kuryeseniz, şuradaki kurye faaliyetleri, Karadeniz Hava faaliyetlerine tıklamanız lazım. Yemek Sepeti de bunu istiyor. Trendyol'u bunu istiyor. Şimdi buradan ekle ve kapat diyeceksiniz. İleri diyeceksiniz. İşçi çalıştıracak mısınız? Kurye firması değilseniz çalıştırmayacağım diyeceksiniz. Buradan bunları seçebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. 3 aylık da seçebilirsiniz. Hayır deyin. Hayır. İş yeri mülkiyetim bana aittir. Çünkü herhangi bir iş yeriniz yok. Sadece bir kurye firmasında çalıştığınız için iş yeri göstermenize gerek yok. İleri diyeceksiniz. Gerçek usul diyeceksiniz. Burada da işe başlamak istediğiniz günü yazacaksınız. Atıyorum nedir? Ben Yemek Sepeti'nde her şeyimi hallettim. Herhangi bir sorunum yok. Bugün başlamak istiyorum. Bugün 24 Temmuz, 25 Temmuz diyelim. 25 Temmuz zaten. 25 Temmuz 0, şöyle yapayım. 08, 8. aydayız galiba.
Yok. 7 miydi 8 miydi? Hatırlayamıyorum şu an. 7 diyelim hadi. 2023. Kusura bakmayın, hatırlayamıyorum şu an. Bu şekilde ileri dediğiniz anda şuraya yönlendiriliyor arkadaşlar size. Bakın burada e-posta adresinizi ve telefon numaranızı yazacaksınız. Bundan sonra ne oluyor? Şuraya da tıkladığınız zaman bundan sonra ne oluyor? Arkadaşlar bundan sonra şirketiniz açılmış oluyor. Herhangi başka bir şey yapmanıza gerek yok. İleri deyip geçeceksiniz. Başka bir şey yok. Yani bu zaten 5 görüyorsunuz. Onun 6.'sı yani son aşamadır. O da zaten bir sistem diyor ki tebrikler işte başladı gibi bir mesaj veriyor. Onun dışında herhangi bir şey yok. Anlatmak istediğimiz konu bu kadardı arkadaşlar. Vergi levhası nasıl alınır? Bununla ilgili videoyu aslında bunun içerisinde gösterecektim ama şimdi buna ek olarak göstermeme gerek yok. Ben onunla ilgili bir video daha çekeceğim. Daha aydınlatıcı bilgi olsun diye. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.